Evet efendim, ilk seansta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yarın bizim için önemli dedik çünkü yarın bildiğiniz gibi e, Türkiye tarafında saat onda enflasyon verilerini takip edeceğiz. Bu cuma günü de aynı zamanda ne izliyor olacağız? Moody's'in Türkiye kararını izliyor olacağız. Şimdi o yüzden detayları almak için hemen Foreks Haber Editörü sevgili Neslihan Köroğlu'na dönmek istiyorum. Neslihan günaydın, hoş geldin yayınımıza.
Günaydınlar Perihan.
İstersen önce enflasyon tarafıyla başlayalım. Hazır e, şimdi kurda bir rekor kırılıyorken faizler ne olacak gibi e, soruları e, bugün çok konuştuk, çok sorduk ama yarınki enflasyon tabii bunlardan e, çok önemli bir veri, belirleyici bir veri olacak. E, o nedenle yarın piyasanın genel beklentisi nedir Neslihan, senden dinlemek istiyorum.
Evet, hemen aktarayım. Senin de söylediğin gibi e, piyasaların gözü yarın açıklanacak enflasyon rakamlarında olacak. E, ekonomistlerin Mayıs ayı tüfe tahmini yüzde bir nokta elli artış yönünde gerçekleşti. Bu da yıllık bazda yüzde on yedi nokta kırklık bir yükselişe işaret ediyor. Foreks Haber Merkezi olarak düzenlediğimiz ankete on yedi ekonomist katıldı. E, TÜFE'de aylık en yüksek ve en düşük artış beklentilerinin yüzde iki nokta otuz ve yüzde bir nokta sıfır beş şeklinde oluştuğunu gözlüyoruz. Yıllık tahminlerde ise maksimum ve minimum beklentiler yüzde on sekiz nokta yirmi iki ve yüzde on altı nokta yetmiş sekiz oldu. Ekonomistlere yıl sonu tüfe medyan tahminini de sorduk. Ee, yıl sonuna ilişkin beklenti yüzde on dört nokta doksan seviyesinde oluştu. iki bin yirmi bir sonuna ilişkin en yüksek tahminin yüzde on beş nokta elli, en düşük tahminin ise yüzde on üç nokta doksan olarak gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Nisan ayı anketinde yıl sonu enflasyon beklentisi yüzde on dört olarak gerçekleşmişti. E, bu anlamda bir miktar tahminlerde yükseliş olduğunu gözlüyoruz. Bunu da belirtmiş olalım. Bu arada dolar T L kuru için yıl sonu medyan tahmini ise dokuz yirmi beş seviyesinde oluştu. Kur için en yüksek ve en düşük tahminler ise dokuz otuz beş ve sekiz doksan beş şeklinde gerçekleşti. Geçtiğimiz ay düzenlediğimiz dolar T L kuru anketinde yıl sonu tahmini dokuz olarak gerçekleşmişti. Dolar kurunda da bir yükseliş var Perihan.
Peki.
Enflasyon anketimiz bu şekilde.
Hı hı. Peki Neslihan, şunu sormak istiyorum. Geçtiğimiz hafta Cuma günü S and P'yi takip ettik ama e, bir değerlendirme yapmadı Türkiye ile ilgili. E, bu da olabiliyor zaten de, e, derecelendirme kuruluşlarında pas geçebiliyorlar. Bu Cuma'da gece yarısı itibariyle Moody's'i bekliyoruz. Peki piyasanın genel beklentisi nedir Moody's tarafından?
E, onu da hemen aktarayım. E, senin de söylediğin gibi Moody's'in takviminde Cuma günü için bir e, değerlendirme var ama e, bu değerlendirme raporu açıklanmaya da biliyor. Raporun açıklanması durumunda değerlendirme Türkiye saatiyle yirmi üç ila yirmi üç otuz aralığında gelecek. Foreks Haber Merkezi olarak on üç ekonomistin katılımı ile düzenlediğimiz ankete göre Moody's'ten e, Türkiye'nin kredi notu ve görünümünde herhangi bir değişiklik beklenmiyor. Kuruluşun B iki negatif e, notu ve görünümünü koruması bekleniyor. E, ekonomistlerin tamamının kredi notunun e, negatif, negatif görünümünü ve e, görünümü ile B iki notunu koruyacağı tahminde bulunduğunu söyleyebiliriz. Herkes aynı görüşte. Bu arada Moody's'in bu yıla ilişkin takvimdeki ikinci değerlendirmede üç Aralık Cuma günü olduğunu hatırlatalım Perihan.
Ve dönelim takvim tarafına Neslihan. Ee, özellikle yarın e, enflasyon verisini takip edeceğiz dedik ama diğer önemli veriler neler, takvimimizde neler var bir de ona değinelim istersen.
Evet, bugün e, yurt içinde beklenen tek veri Merkez Bankası finans dışı firma net döviz pozisyonu olacak. Ayrıca e, bugün öne çıkan e, bir başka başlıkta Merkez Bankası'nın programlı yatırımcı toplantıları çerçevesinde gerçekleştireceği e, telekonferans olacak. Merkez Bankaları, Merkez Bankası yetkilileri e, saat on dört ile on altı aralığında telekonferans yöntemiyle yatırımcıların sorularını yanıtlayacaklar. Yurt dışı tarafa bakacak olursak Amerika'da istihdam verisi açısından öncü olarak kabul edilen A D P özel sektör istihdam datası var bugün. E, piyasanın beklentisi yedi yüz bin artış yaşanacağı yönünde. Bu akşam ayrıca Türkiye saatiyle yirmi birde F E D beş kitap raporunda izliyor olacağız. Yarın e, biraz önce anketini aktardığımız enflasyon verisi öne çıkıyor yurt içinde. Amerika'dan da işsizlik başvuruları, hizmet sektörü P M I ve I S M hizmet sektörü P M I verileri gelecek. İşsizlik başvurularının altı bin düşüşle dört yüz bin olarak açıklanacağı tahmin ediliyor piyasalarda. Haftanın son işlem gününe bakacak olursak Merkez Bankası aylık fiyat gelişmeleri raporunun yayınlanacağını görüyoruz. Raporda enflasyon ile ilgili değerlendirmelerin piyasalar tarafından yakından takip edileceğini söyleyebilirim. Yurt dışı tarafta Cuma günü gözler Amerika'da haftanın en önemli verisi olan iş gücü verilerine çevrilecek. Tarım dışı istihdamda beklenti altı yüz yetmiş dört bin artış seviyesinde bulunuyor. İşsizlik oranına bakacak olursak e, beklenti yüzde altı nokta birden yüzde beş nokta dokuza bir gerileme yaşanacağı yönünde. G yedi Maliye Bakanları ve Merkez Bankası Başkanlarının toplantısında Cuma günü izliyor olacağız. Perihan Foreks'ten aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sana iyi yayınlar.
Neslihan'cığım çok teşekkür ediyorum vermiş olduğun değerli bilgiler için. Ben de sana iyi çalışmalar diliyorum.